Bu hafta Ankara'da bir ayakkabıcı bulduk. Ayakkabı imalathanesinde özenerek yaptığı elyapımı ayakkabının öyküsünü bu işi tam yarım asırdır yapan ustası Nurettin Cebeci'den dinleyeceğiz. Merhaba Nurettin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi kısaca tanıyalım.
Tanıyalım efendim. Ben Artvin'in Borçka Muratlı köyünde dünyaya gelmiş ve ilkokulumu köyümde bitirmiş bir insanım. Köyün şartlarından kurtulmak için bir zanaata yöneldik. Bir yakınımızın adı İsmail Oflu olan bir yakın büyüğümüzün yanında çıraklığa başladım. Yani ilkokuldan sonra pratik şekilde herhangi bir okulumuz yok bizim o dönemlerde. İptidai koşullarda o kundura dükkanında çıraklığa başladık. Çıraklığımızın 4 yılı orada geçti. Ondan sonra mesleğimi geliştirmek üzere Zonguldak, Ankara ve İstanbul'da, en son İstanbul'da Beyoğlu'nda Tanca mağazasının atölyesinde işimi geliştirdim. Ondan sonra orada bir yıl kadar çalıştım. Daha sonra askerlik çağım geldi. Askere gittim, geldim ve 1960'tan bu yana Ankara'dayım. Ankara'da ilk dükkanım, tabii bir başkasının yanında çalışmamak üzere 5 kuruş sermayesiz mahalle arasında bir dükkan açtım. O dönemde tabii müşteriler tanımıyor, kimse tanımıyor bizi. Hem eski hem yeni yapmaya başladım. Bir 3 yılda mahalle arasında geçti, Gündoğdu Mahallesi. Oradan bu mevcut dükkanıma, en azından burası da tenhaydı o zaman ama en azından bir fakülteleri Kızılay'a bağlayan bir ana cadde diye burayı ancak imkanlarımızla burayı kiraladık. Burada işe başladım. O dönemde kısa süre sonra radyo sanatçıları gelmeye başladı. Çünkü o zaman Batı ülkelerinden gelen ya da İtalya'dan, İspanya'dan gelen ayakkabılar yoktu. Yabancı menşeli ayakkabılar yoktu Türkiye'de. Çaresiz o sahne pabuçlarını yaptırmaya bana gelirlerdi. Zincirleme olarak bütün eski radyo sanatçıları bana geldi.
Başta İsmet Nedim olmak üzere Güner Tecer, Kutlu Payaslı, Adnan Şenses, Mustafa Sağ Yaşar, Ziya Taşkent, Hüseyin Gökmen, ne bileyim yani bir sürü sayamayacağım henüz. İşte onlar gelmedi. Onlardan iyi bir şey oldu dükkana, imaj çıktı. Çünkü radyo sanatçıların gelip gitmesi o dönemde iyi bir imaj çıktı dükkana. Daha sonra İstanbul'da Muzaffer Cebeci isminde bir amcamın oğlu vardı, Allah rahmet eylesin. Onun durumu daha iyiydi. Büyük atölyesi, sonra fabrikaya dönüştürdü. Büyük bir atölyesi vardı. O beni İtalya'daki ayakkabıcılar fuarına getirip götürmeye başladı. 5-10 defa o fuarlara katılmaya nasip oldu. Dolayısıyla modelimizin İtalya'dan da takip ettiğimiz, bu da ilgi çekti.
Yaptığınız ayakkabılar el yapımı ayakkabılar ve tam 52 yıldır zannedersem, değil mi?
El yapımı.
52 yıldır 52 yıldır ayakkabı yapıyorsunuz.
Çıraklığım dahil 52 yıldır.
El yapımı ayakkabının özelliği nedir?
Özelliği şudur. El yapımı ayakkabıların hiçbir zaman giyildikten sonra bir de başta burada büyük fonksiyonu olan kalfamızdır. Mustafa Akın. Bu 37 yıldır aynı yerde çalışıyoruz beraber. Bu arkadaş buranın şartlarını, prensiplerini iyi kavradı. Dolayısıyla yaptığı, yani işçiliğini, kalfalığını yaptığı ayakkabı formunu bozmuyor kullandıkça, giyildikten sonra. İkinci fonksiyon, topuklara kullanılan hazır topuk kullanılmıyor. Topuklar kat kat dövüştürülmüş, iyi işlenmiş kösele konuyor topuklara. O nedenle tutuluyor el yapımı ayakkabı mutlaka her zaman her yerde iyidir. Daima önde gider. Giyilen kostümü çok güzel gösterir. Mesela iyi bir elbisen olsun, ayakkabı kötüyse hiçbir zaman göstermez. Ama bir güzel gömlek, bir güzel ayakkabı, güzel bir kravat, o kötü elbise dahi olsa onu iyi gösterir. Yani fantazi ayakkabının özelliği bu.
Yani şık bir giysiyi tamamlar aslında ayakkabı, değil mi?
%100 fonksiyonu var. %100 şık elbiseyi tamamlayan bir fonksiyondur fantazi ayakkabı.
Siz de genelde fantezi ayakkabılar üretiyorsunuz. Çok kibar ayakkabılarınız, çok fantezi ayakkabılar. Bunun nedeni nedir?
İşte şık giyinen insanlara hitap etmek büyük bir zevk bizim için. Bir esnaf için ya da bir üretici için, bir zevke hitap eden bir insan için bu önemli bir fonksiyon.
Şimdi ayakkabı yapımında kullanılan en temel malzeme deri.
Sizin yaptığınız ayakkabılarda derinin ne gibi özelliği var? Ne tür bir deri kullanıyorsunuz?
Şimdi müşterilerimizin giyeceği şartlara göre, kullanacağı koşullara göre malzeme kullanırız. Mesela çok fantazi bir ayakkabı olur. Keçi derisinden, oğlak derisinden. Bunlar protokolde giyilebilir. Çok lüks ve fantazi yerlerde giyilebilir. Balolarda, şurada burada giyilebilir. Ha, hem fantazi hem sağlam olması, ortada bir ayakkabı. O zaman dana derisi biraz daha canlı, biraz daha sağlam. Ha, bundan daha sağlam gerekiyorsa kış koşullarında, karlı havalarda, yağışlı havalarda kullanmak için ya da şeylerde inşaat sahibi olur, bir inşaat müteahhiti olur, mühendis olur. Orada o inşaat çevresinde daha sağlam, yani estetiğinden çok şey ayakkabı. Yani sağlam vidala olan deri, kalın deri, sağlam deri. Onlara fantazilikten çok sağlamlığını dikkate alırız.
Nedir kullandığınız malzemeler? Nasıl başlanır ayakkabı yapımına?
Evvela malzemecilerden deriyi alırız. Tabi yanında diğer malzemeler var, meşin astarı, şusu busu. Onların biz kesimini yaparız. Hangi modeli tercih ettiyse ya da müşterinin tercih ettiği, eğer sipariş yapıyorsak seri dışında, müşterinin tercih ettiği, o demin sözünü ettiğimiz koşullarda hangi koşulda giyecekse ona göre bir deri beğenir, ona göre kesimi yaparız. Onu sayacıya götürürüz.
Sayacı nedir?
Sayacı kestiğimiz derileri diken ustaya sayacı denir. Ayakkabı yüzüne de saya denir. Ondan sonra tanzim ettiğimiz ya da ölçüyü ayarladığımız, eğer siparişi ya da seri yapılmışsa onu bu atölyeme getiririz. Bu işlemi de kalfamız yapar.
Yanınızda kaç kişi çalışıyor şu anda?
Eskiden 4-5 tane vardı. Şimdi bir kalfayla çalışıyoruz.